Zahirde şeriatın emirlerine tabi olup batında marifetullah denizinde yüzmektir hiçlik. Hiçlik, nefsi tamamiyetle Kur'an ve sünnet çizgisinde tutup her ne var ise, her ne olduysa direkt yaratıcıya bağlamaktır. Bu manada insanın kendi benliğini, kendi kimliğini, kendi kişiliğini, kendisiyle olan hadiseleri önüne koymamaktır hiçlik. Kendisini bu manada devamlı kul görmektir hiçlik. Ve kulluktan hiç ayrılmamaktır. Hangi noktaya gelirse gelsin, nerede durursa dursun, hangi hal üzerinde olursa olsun, Allah'ın emri üzerine yürümektir. Bu manada değişik tasavvuf kitaplarında değişik sözler, değişik lafızlar, değişik anlamlar, ifadeler okuyabilirsiniz. Bunların hepsinin de cemi toplamı sana hakkıyla kulluk edemedim ya mabuttur. Her kim ne söylediyse söylesin, her kim kendini nerede görürse görsün, her kim sizi nerede görürse görsün, bizi nerede görürse görsün, bakacağımız ve duracağımız nokta Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazretlerinin sana hakkıyla kulluk edemedim ya mabut noktasıdır. O yüzden bu fakirin anladığı hiçlik bu. Allah bizi affetsin inşallah. Üç İhlas bir Fatiha-i Şerife.
Amin. Evvela bize Fahri kainat, sebeb-i ceza, sevgili Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri mübarek ruh şeriflerine, Adem Aleyhisselam'ın her ikisinin arasında gelmiş geçmiş bütün Peygamber Zişan Efendilerimizin mübarek ruh şeriflerine, Cihar yâri güzin Ebu Bekir Sıddık, Ömer Faruk, Osman-ı Zünnurayn, Ali el-Murtaza radıyallahu anh Efendilerimizin evladı Resulullah, Zevcehat-ı Resulullah, Ashab-ı Resulullah, Şühedâ-i Resulullah.
Amin.
Bütün Ashab-ı Resulullah'ın ruhlarına hediye eyledik, vasıl ve sadar eyle. İmam-ı İmam-ı Azam Ebu Hanife, İmam Şafii, İmam Malik, İmam Hanbeli, İmam Eş'ari, İmam Maturidi, İmam Muhammed, İmam Yusuf. Pirimiz Pir Seyyid Abdülkadir Geylani, Seyyid Ahmed Rıfai, Seyyid Ahmed Bedevi, Seyyid İbrahim Dusuki, Şeyh Ebu Hasan Ali Şazeli, Şah-ı Nakşibendi Muhammed Bahaddin, Şah-ı Mevlana Celaleddin Rumi, Hacı Bektaş Veli, Hacı Bayram Veli, Veysel Karani, Mahmud Hüdayi, Halveti Celveti Uşak-ı Sümbülü Sühreverdi Kübreverdi Şeyh Muhyiddin Arabi, bütün Piri Piran Hazretleri mübarek ruh şeriflerine hediye eyledik, vasıl ve sadar eyle ya Rabbi. Beldemizde bulunan zat-ı muhteremler ruhlarına, bütün geçmiş velilerin, üstadlarımızın ruhlarına, yaşayanların ruhaniyeti güzellerine, bütün derviş kardeşlerimizin ruhaniyetlerine, ced ve ceddatların ruhlarına, La ilahe illallah Muhammedun Resulullah diye mümin ve müminatın ruhaniyeti güzellerine, ced ve ceddatların ruhlarına hediye eyledik. Vasıl ve sadar eyle ya Rabbi. Estağfurullah, estağfurullah, estağfurullah el-azim el-kerim ellezî la ilahe illa hu el hayyul kayyum ve etûbü ileyhi. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Efdal zikir fâlemennahu.
Hak Muhammedun Resulullah, cemiyel enbiyai vel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin.
El Fatiha ma'as salavat.